Arkadaşlar merhaba. Bugün Bunny Tosun'la birlikte Clone Tycoon iki oynayacağız.
Merhaba arkadaşlar, ben Bunny Tosun.
Evet, şimdi biz e, bu oyunda e, Bunny Tosun'un kendi lokasyonu var. Benim kendi lokasyonum var. Bunny Tosun biraz önden başladı. Ama ben de hızlıca karargahımı kuracağım. Daha sonra klonlarımı çıkartacağım ve klonlarımı çıkartarak çılgın bir mücadele yapacağız.
Arkadaşlar şimdi benim klonlarım dalıyor. Ben de buradan mekanımı geliştiriyorum.
Evet, ben de şimdi klonlarımı çıkartıyorum. Arkadaşlar burası biraz sonra böyle bir karargah haline gelecek. Burada bayağı büyütmeye çalışacağız burasını.
Ben etrafı kapatıyorum.
Tamam oğlum, etrafı kapat ama benden kurtulamazsın. Önce ortak düşmanlarımızı halledelim. Sonra ikimiz birlikte kapışacağız.
Tamam.
Tamam mı?
Ama benim çok güçlü kılıçlarım var.
Ben de şimdi kılıcımı alacağım ve ben de klonlarımla birlikte saldırıya geçiyorum.
Ben de saldırıya geçiyorum.
Oğlum benim benim yanıma gelme, harcarım.
Tamam.
Yok şu an sen harcarsın ama biraz ilerleyen Allah Allah geliyorlar.
Geldiler ya, ben şu an çok güçsüzüm. Hızlıca biraz...
Ben çok güçlüyüm.
Tamam oğlum, ben şimdi hızlıca biraz şuradan bir inşaatlarımı yapayım. Evet, klonlama makinesi iki. Evet, bir tane daha klonlama makinem geldi. Klonlarım geliyor. Hadi bakalım aslanlarım. Yürüyün. Hücum. Allah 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 Allah. Geliyoruz oğlum. Üç kişiyiz ama ortalığı yardıra yardıra geliyoruz. Bu diğer düşmanlarımızı halledip en son oğlum seni indireceğim aşağıya.
Bir kere ben kendime alan kurdum ve oraya gelemiyorsun.
Oraya da geleceğim. Görürsün.
Ben kendime alan kurdum.
Heh, vur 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 vur. Vur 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 vur. Ay, hem onu indirdim hem kendimi indirttim. Hemen duvarları yapıyorum ki benim içeriye gelme ya. Sana vallahi yani hiç belli olmaz oğlum senin sağın solun.
Hop.
Ben sana hiç güvenmiyorum.
Bak şimdi ben coştum. Kendime büyük alan yaptım ben.
Hücum! Bir daha geliyorum. Yürüyün klonlarım. Gelin bakalım aslanlarım. Yürüyün bakayım. Oo, biri bak. Bende kılıç var. Adam tabancayla ateş ediyor. Haksızlık. Madenci makinesi. Çelik kılıç. Bebek klon. Araştırma. Araştırma geliştirme önemli. Çelik kılıcı aldım. Araştırma mekanında neler araştırıyoruz? Evet. Bilgisayarlar yüzde otuz üç geliştirildi. Test laboratuvarı sıfır. Mücevher sıfır. Mücevher önemli. Mücevher kazanalım. Madenci makinesi de yaptım. Buradan şimdi madenci, madenci baniler, madenci bani babalar çıkıyor. Hadi gidin yavrum, gidin kazın. Maden çıkartın, elmas çıkartın, altın çıkartın, kömür. Tamam mı? Hadi iyi çalış. Boşa sallama küreğini. Ben şimdi senin mekanını birazdan ziyaret edeyim mi oğlum?
yedi yüz aldım. Evet.
Doink. Katana ile geliyorum valla.
Dur bakayım ben seni ziyarete geliyorum oğlum. Görüşürüz, geliyorum ziyarete. Geliyorum, sen hangisisin bakayım? Bakayım sen hangisisin? Şu sen değilsin. Bunlar Allah üstüne çıkmışsın. Neredesin oğlum? Ne?
Savaş modunu kapat.
Bunların hangisi sensiz oğlum?
Burası.
Bunların hepsi senin kopyan.
Burası buradayım buradayım.
Heh, merhaba, nasılsın?
Burası benim. Kazmam var.
Oğlum vurma, ne yapıyorsun ya? El salacaktım, bana kazmayla daldın ya. Senin mekan da güzelmiş ha.
Bir şeyler yapmışım ben de.
Bir şeyler yapmışsın. Evet, şimdi ne alalım? Klon bölgesi araştırması da alalım. Para bitti. Geliyoruz, hücum! Oğlum ben e, senin oraya geleceğim, kapışacağız şimdi, tamam mı?
Nereye takıldı? Şuraya. Bu, bu Allah seni şimdi ne yapacak? Oğlum bana buraya bak tabii.
Aa, senin noob'larınla benim noob'larım karşı karşıya. Senin noob'un beni harcadı. Hop. Sen benim oğlumun noob'una nasıl vurdun ya? İndirdim oğlum seni indiren adamı. Evet arkadaşlar, şuradan inşaatlara devam edelim. Oo, bin yedi yüz elli param olmuş. Bebek klon makinesi. Bebek klon çıkartalım.
Ben bebek klonu bile şey yaptım.
Yaptın mı?
Hı hı. Bebek klonum var benim.
Ee, duvarları geliştirdim. Vay, bir sürü bir şey çıktı. Kazma alalım. İyi kazsınlar. O dev terminali alacağız birazdan.
Benim madenim sıfır hepsi.
Tamam. Doğum odasını aldım. İç duvarları aldım. Evcil hayvan bölgesi diyor. Evcil hayvan bölgesi de aldım. Evet, para bitti. Şimdi bir aldıklarımıza bakalım. Vay, otomatik açılır kapanır kapıları aldım oğlum. Evcil hayvan mekanı aldık ama evcil hayvan yok.
Evet, evcil hayvanı koyman lazım. Benim de evcil hayvanım yok.
Evcil hayvanı ayrıca alırız. Bakalım şu klonlara, bebek klonlar geliyor mu? Anam, bebek klon geliyor. Bebek klonuma vurmayın ha. Oğlum bebeklere vurma.
Vurarım. Vurarım.
Oğlum bebetolara vurma.
Geliyor mu o da buraya?
Geliyor, o da savaşacak. Hücum! Bebekleri koruyun.
Gelin baba, gelin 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 gelin. İstediğiniz kadar gelin.
Geliyorum oğlum, geliyorum. Geliyorum bak.
Gel gel, gördüm seni.
Kalabalık geliyoruz ha. Hepimiz, hepimiz, hepimiz sizin oraya geliyoruz.
Gelin, hepinizi öldürürüm.
Allah, burada çatışma çıktı.
Hepinizi öldürürüm.
Geliyoruz. Vurun bebeklerim. Vurun, vurun, vurun. Al sana, al sana. Vurun. Geliyoruz. Saldırın. Buraya beni takip edin. Bak bak bak. Bunny, bunny bıdın. Bunny bıdık yok. Bunny tut. Allah. Oğlum senin klonun beni vurdu. Ama klonlarım yaşamaya devam ediyor. İntikamımı alacaklardır.
Geliyorum.
Bakalım şimdi bir şeyler daha yapalım. Ne yapalım? bin beş yüz, bin altı yüz yirmi dev. Oğlum dev çıkartacağım ya. Hiç şansım yok. Bak şimdi bak bak bak. Dev terminali. Bak. Şarj ediyoruz. Oğlum. <laughs> Geleceğim biraz sonra. Ben şimdi, ben şimdi sana coşmalardan coşma yapayım da gör. Şimdi bir tane evcil hayvan aldık. Tamam mı? Taş kazma alalım. O zehirli klonlar.
Elektrikli klonlar. Ateşli klonlar. Evet. İçeriye balkon yapalım. Ön merdiven. Arka merdiven. İçerisinin ışığı önemli. Işık. O bilgisayar çok önemli. Kimyasal araştırma önemli. Yumurta. Yumurtayı ne yapacağız ya? Anlamadım. Evcil hayvanımızın adını Bunny koyalım. Bunny. Oğlum evcil hayvan aldım ona göre. Evcil hayvanıma vurma.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Bebeklere ve hayvanlara vurmak yok, tamam mı? Sen kimsin? Arkadaş birader ne yapıyorsun burada? Gülüyor bu bana. Sen, ama kim olduğunu ben anlamadım ki.
Gülsün.
Gülüyor da niye gülüyor? Oğlum devi alıp yanına geliyorum. Oo! Oo! Oğlum görüyor musun devimi?
Göremiyorum.
Devimle birlikte, devim ve küçük kaplanımla birlikte geliyorum.
Ha gördüm.
Gördün mü? Geliyoruz. Hücum! Saldırın! Saldırın nooblarım! Vur! Vur! Neredesin? Nerede? Bu mu? Bu mu? Kaçma oğlum! Kaçma, bu sensin ya. Klonun değil o. Kaçma!
Huu.
Kaçma! Geliyorum vallahi kılıçla kafana kafana vuracağım. Kaçma! Kaçma! Kaçma!
Savaş nodumu kapattım.
Dur ya. Benim, benim oğluma benden başkası vuramaz.
Savaş nodumu kapattım babacığım.
Kapattın mı oğlum? Oo, benim noob'um dağıttı. Benim noob'um orada dalıyor birilerine. Valla birinin mekanına girdi ya benim noob'um. İçerisini dağıtıyor galiba. Geliyorum dev noob. Oo, oo, oo. Oğlum şuraya bak ya. Burada vallahi karıştı burası. Alın bakalım, alın bakalım.
Gördüm orayı.
Alın bakalım, alın bakalım, alın bakalım. Oo, adamın mekanını dağıttık ya. Oo, vallahi kim var? Kaçma. Adamın kendisi, klonu değil bu. Kaçma. Kaçma, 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 kaçma. Nerede, nerede, nerede? Gitti galiba. Oğlum resmen mekanı işgal ettik ya. Devi sal. Release the giant. Geliyoruz. Hücum. Devimin arkasına saklanarak geliyorum oğlum. Oğlum istikamet senin mekan. Üst üste. Oğlum şunlar siz misiniz kalabalık orası?
Hı hı.
Benim dev noob'um size mi saldırıyor? Kime saldırıyor?
Kimseye.
Saldırın noob'lar. Hücum! Allah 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 Allah. Geliyoruz. Gelin bakayım. Banitosunun klonları alın size.
Dev noob aldım.
Dev noob mu aldın? Alın size. Vur, vur dev noob. Vur, vur, vur. Al, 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 al.
Dev noob makinem var söyleyeyim.
Oo, dev noob çıldırdı. Dev noob dağıttı ortalığı.
Dev noob ne, nereden çıkıyor?
Oğlum oradan şeyden çıkıyor.
Dev noob'u aldım ama
Oğlum kaplanıma vurmayın. Kaplanıma vurmayın işte ya. Benim kaplanıma vurmayacaktın Banitosun.
onu ben vurmadım ki. Ev şeyleri vurdu.
Senin klonun vurdu. Senin klonun demek sen demek. Bunun intikamı ağır olacak.
Şimdi evet, bundan şimdi ne alalım? Dark Heart. Bunun ne olduğunu bilmiyorum ama bakalım. Ee, bir de ne alalım? Çatı alalım.
Ben çatıyı aldım bile.
Oo.
Ben senin klonlarını gördüm.
Oğlum ben şimdi coşacağım, coşacağım.
Baba bak geliyorum. Şu e, bebek olan benim.
Bebek olan sen misin?
Hı? Mekanına doğru gidiyorum. Mekanındayım baba.
Benim orada mısın? Oğlum ben bebeklere vurmam ya.
Bak buradayım.
Oğlum merhaba, hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim.
Ee, senin bebek da çok tatlı. Öküzün de yanında hep sürekli. Allah vuruyorsun oğlum. Oğlum bebeğine hakim ol. Bebeğine hakim ol. Yoksa ben yapacaklarımı biliyorum. Tamam mı?
Tamam.
Arkadaş sen ne yapıyorsun burada sürekli oturuyor? Bir çalış, bir şeyler yap.
Devnup. Bak seni gördüm, Devnup olarak geliyorum.
Tamam canım, gel yavrum.
E benim gözlüğüm var. Benim aslında gözlüğüm yok ki.
Allah! Oğlum senin dev nubun geliyor. Gel ya gel.
O benim, onu ben kontrol ediyorum.
Öyle mi? O zaman şimdi bakalım bunu vurayım da sana gör. Gel buraya, gel buraya dev nub.
Baba bu üstüne atlamıyor.
Oo, gördün mü? Senin dev nubunun karınca sürüsü gibi etrafını çevirdik ve saldırdık.
Öldü mü?
Ölmek ne kelime, parça pinçik oldu oğlum.
Yazıklar olsun.
Füze. Uzay gemisi.
İsmini Jean koydum.
Oğlum ben şimdi sanki şimdi görürsün ya. Uzay gemisiyle geliyorum.
Evcil hayvanım var. Baba o uzay gemisini bana da ver ya.
Ama ben... Hı? Uzay gemisi çok pahalı değildi ama. Yani bunlar ne yapıyoruz ama onu anlamadım yani. Açılıyor mu? Yoksa böyle sadece şov amaçlı. Hı? Ee, oğlum işte çatı katı yapınca çıktı seçenek olarak. Evet, uzay gemiyle birlikte bütün ortalığı dağıttım ya. Vallahi. Gel bin oğlum. Gel. Binecek mi? Gel. Geliyor musun? Sen birinci kata çık senin orada. Ben oraya geleyim. Bilmem oraya kadar gelebiliyor muyum emin değilim. Gelemiyorum galiba. Ha, yok geliyorum. Geldim. Görüyor, görüyor musun? Tamam. Savaş modu kapalı mı? Yok oğlum içerisinde.
Evet arkadaşlar, şimdi Bunny Tosun'u uzay gemime aldım ve Bunny Tosun'la birlikte savaş meydanını geziyoruz. Muharebeleri yukarıdan takip ediyoruz. Biz burada kendisiyle birlik olduk ve düşmanlarımızı alt etmeye çalışıyoruz. Yalnız uzay gemisindeyiz ama elimde hala e, kılıç var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi uzay gemisinde kılıçla vuruyorum. Aman oğlum sakın düşme ha.
Düşmem.
Bak oğlum şuradakiler seninkine dalıyorlar ha.
Hı? Gidip onlara bir yakından bakalım ne yapıyorlar. Bak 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 seninkiler nasıl indiriyor onları. Gördün mü?
Hı hı.
Aferin oğlum, iyi güçlendirmişsin onları. O da zaten bak şeytan gibi, iblis gibi bir şey zaten.
Zıpladım.
Tamam. Arkadaşlar bu oyun e, çok eğlenceli ama biraz uzun bir oyun. Çünkü çok detaylı bir şekilde üstünüzü yapıyorsunuz. E, ve bir sürü alternatif silahlar, e, ordunuzun seçenekleri var. Biz çok eğlendik. Oldukça eğlenceli. Eğer güzel bir like gelirse siz yorumlara da yazın. Beğenirseniz bunun devamını çekebiliriz. Ee, sanırım burada füze atma e, gibi böyle devam eden bölümler de var. E, şimdilik bizden bu kadar. E, kanalımıza abone olmayanlar varsa lütfen abone de olun. Peki, hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.